Live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Herkese yeni videomuzdan selamlar arkadaşlar. Bugün bölümümüzde arkadaşlar ne yapıyoruz? Zula'nın hile durumunu e, şimdi sizlerle birlikte yani şey yapacağız, nasıl diyeyim? Yani Zula hile nereye kadar gidecek? Neler olacak? Şimdi onlardan konuşacağım biraz. E, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki e, şu anda biraz alakasız olacak ama e, Tactik Force'la Zula şu anda yarışıyor arkadaşlar. Şimdi en baştan başlayayım. Tactik Force'la Zula yarışıyor ve bunun için e, Zula arkadaşlar Zula'yı e, pardon Zula'nın kurucuları Zula'yı yani bedava bir şekilde Pay to Win'den kaldırdı. E, bunun için de insanlar Zula'ya para yatırma ihtiyacı duymuyor. Ve bunun için de e, Zula'nın gelirinin büyük bir kısmı e, azaldı arkadaşlar. Ve böyle olduğu için de Zula e, şu anlık geliri azaldığı için sadece turnuvalara, biliyorsunuz ki turnuva var Süper Lig. Şu anda turnuvalara önem veriyor ve Zula hileyi e, şu an e, pek önemsemiyor arkadaşlar. Zaten e, ben bundan iki üç ay öncesinde bir yayın yapmıştım. iki ay yaklaşık. Hatta videosunu çekmiştim. Bir, bir buçuk ay önce yaklaşık. E, ve o videoda gördüm ki arkadaşlar odada Zula Hack Team kanalından bir adam vardı. Bayağı benden büyük abi diyebilirim ama yani hile açan birisinde de abi demek hiç içimden gelmiyor arkadaşlar. O da bir insan ama arkadaşlar insanların hakkını yemek günah. Ee, bakmıştım arkadaşlar, bir baktım altmış kill almış odada. Bir sabotaj favela yani. Onu da şuradan bulabilirsiniz ilk sorununa. Yani inanamadım, altmış kill nedir? Bir, bir keresinde daha yayında bu karşılaşmıştım aynı adam biriyle. Yani o adam yetmiş miydi seksen mi öyle bir K D gidiyordu. Yani inanır mısınız, ben gözlerime inanamıyorum. Adam nasıl Colt'la kafa çekiyordu herkese. Scout'la elli kişiyi kafa atıyordu yani. Yani böyle diyeyim arkadaşlar, Zula'nın e, yani hile süreci en az iki ay süreceğini düşünüyorum. Şimdi tam belli değil tabii ki, fakat yani şeyler e, turnuvaları bitene kadar e, süreceğini düşünüyorum. E, Zula bu, e, bu hileyi şu anda tek bir kanalı boyunca Zula yapay zekaydı. Yani hile kullanmayın arkadaşlar. Kendinizi sövdürmeyin, <laughs> küfrettirmeyin. Yani diyeceğim tek şey bu, çünkü e, sizde de böyle olurdu. <clears throat> Mesela başkası hile atsa gelse sizi yani göz kapalı öldürse size e, yani sinirlenip küfür edersiniz, söversiniz işte adama. Yani aynısı sizin başınıza gelseydi diye düşünün yani. O yüzden hile açmayın. İsmini vermeyecektim ismini arkadaşlar, fakat yani kim olduğunu bilsinler diye. Geçen baktım Zula Süper Lig'in yayınını basmışlar. Yapay zeka falan. <clears throat> Yani bunu söyleyeyim. Hile şu anlık e, kalıcı. Zaten Zula büyük ihtimalle şu e, şey sayfası, yapay zeka sayfasını görmüştür. Yani fakat şu anlık banlamaz herhalde çünkü ban, sınırsız yani kesinlikle ban yemiyor diyor. Bir de adamla yirmi T L satıyor abi, bedava olsa falan mı? Yani on beş kişi falan toplandı. Adamlar Zula'yı bitirdi yani. Bir yandan tamam hackersınız ama yani hackerlarınızı kötü, kötüye kullanmayın. Yani diyeceklerim bu kadar sayılır arkadaşlar. Fakat <clears throat> yine söyleyeyim, e, Zula yani büyük bir gelir elde ettiği için Zula'da hileyi kapatmıştı bir yıllık yaklaşık olarak. Eskiden yine Zula'da hile vardı arkadaşlar. Ben hatırlıyorum. İnsanlar oynayamıyordu. İşte bayağı bir bırakanlar oldu oyunu. Şimdi bırakanlar çok oldu arkadaşlar. Yani bırak, bırak, bırakıp bırakmama size kaldı. Mesela benim geçen bir tane arkadaşım durduk yere ban yedi. Ee, bir tane ablamız ban yedi yine. <clears throat> Oha. İsim vermeyeceğim. Durduk yere. Yani hileler banlanmıyor. Hile olmayanlar banlanıyor. Hile olanlar banlanıyor. Anlamıyorum ben. Zula şu an yanlış oldu. Ve günlükte bayağı bir oyuncu kaybediyor. Ya böyle giderse tactik force e, Zula'ya fark atabilir. Fakat Zula'nın e, hileyi şu anda nasıl diyeyim, hileyi yok etmesi lazım. Yoksa her an tactik force e, kapalı beta sürümünde işte biliyorsun bin kişilik başvuru vardı. Ya bayağı herkes katıldı bu arada, hiç oynamıyorum orada da. Arkadaşlar. Ya biz Zula böyle bir şey böyle giderse tactik Force'unu kolay bir şekilde geçecektir. Zaten tactik Force'da şu anda kapa, kapalı beta sürümünde galiba. Oynayanlar var mı bilmiyorum orasını tam. <clears throat> Fakat hala kapalı beta sürümünde olacak. Yani oyna, oynayalım mı? Bence oynayalım. Ben hatta videosunu çekeceğim çünkü yani ben Tactic Force'u hi, hilesiz e, güzel bir oyun gibi C S G O'ya benzer işte. Zula nasıl diyeyim? Zula C S G O'nun garip yani haritalar falan aynı. Fakat grafikler çok değişik. Ama Tactic Force'un grafiklerinin güzel olacağını düşünüyorum. Eminim ki yani büyük YouTuber'lar da oraya geçecektir. Ee, Zula çeken, Zula çekmeyen falan hepsi. Patlatsana hocam C beşi. Yani böyle diyeyim arkadaşlar. Yani Zula e, hala bir süre boyunca çözümü bulunmayacak. Bir süre dediğim maksimum bir ay, iki ay olacaktır. O da e, Süper Lig bitene kadar büyük ihtimalle.
Çünkü Süper Lig'de yani bir sürü şey yapıyorlar. Mesela takımları belirliyorlar, hangi takımlar olacağını. Canlı yayın yapıyorlar. E, bazen uzatmaya kadar gidiyor. Zamanları pek olmuyor diye düşünüyorum. Tabi bunlar kesin bilgiler değil arkadaşlar. Yani olabilecek bilgiler ama benim tahminimce e, Zula bir e, yaklaşık bir ay boyunca, maksimum bir ay, minimum bir hafta, çünkü o kadar kısa bir sürede bu hileyi bozacağını düşünmüyorum. Çünkü adamlar altı ayda bir hile çıkarmış ve onların bunu bir haftada yok edeceğini hiç sanmıyorum arkadaşlar. Evet, öldük şimdi. Yani böyle diyeyim ve şimdi biraz oyunumuza yoğunlaşalım. Arada <laughs> yine sohbet edelim. Yani Zula şu an kötüye doğru gidiyor. Eğer böyle giderse Zula e, yani çok biliyorsunuz eskiden Zula'yı çok oynuyorlardı. İşte bayağı büyük kanallar Zula'ya tek, e, büyük kanallara teklif yaptırıyor. İşte e, reklam yaptırıyordu. Ve bu yüzden Zula'nın kitlesi büyük bir şekilde arttı yani. Ülkede Zula'yı bilmeyen yoktu. Şimdi kime Zula desen arkadaşlar oynamayan. E, der ki Zula'da hile var. Zula kötü bir oyun. Grafik kötü. Tamam, Türk yapımı. İlk Türk yapımı oyun. Fakat yani ilk oyun olsa da sen bu oyunu iyi yapmalısın ki ikinci, üçüncü çıkan oyunlarda seni geçmesinler. Of, C beşe patlattı. Helal lan. Bu arada biraz hastayım arkadaşlar. O yüzden e, sesi çok garip gelebilir. Kusura bakmayın. <clears throat> Of, harbiden çok garip sesim şu anda. Bakalım şimdi biraz oyunumuza odaklanalım arkadaşlar bence. Zaten üç kişi kalmışız ve ben oynamıyorum bile. M dört alalım yani. M dört aldık. Gel. Sen üçünü de arkalaya vurabilirsin. Bak onu vurabilirsin. Vuramadım. Ne? Vihu Buse. Orası şimdi. İki saattir fark ediyorum. Biraz oyunumuza odaklanalım. Yani diyeceklerim bu kadar. Yani hile sonuçta. Hile yüzünden zaten bayağı bir oyun bırakıyorlar açıkçası. Tek Zula değil. Hileyi nasıl kuruyorlar? Hileyi genelde hackerlar, yani bilgisayar mühendisliği okuyan insanlar falan, onlar biliyor. Yani yapmayı beceriyorlar. İstediğiniz oyun, fakat çok uğraştırıyor bildiğim kadarıyla. Yani çünkü bir hile yapmak o kadar kolay değil. Aylar da sürebilir, günler de sürebilir. Şimdi oyundaki hile var mı arkadaşlar? Mesela bir oyunda diyelim on tane hile var. on birinciyi siz kolay yapabilirsiniz. Fakat bir oyunda bir hile varsa siz bunu bilmediğiniz için mesela diye düşünüyorum. Çünkü on, on hile varsa demek ki hile yapmak o kadar kolay ki bu oyunda on tane hile var.
Demek ki Zula'da da e, arkadaşlar hile yapmak çok zor. Yani sonuçta adamlar zaten videosunda bahsetmişler. Hileyi on beş kişilik takımda ve altı ay süreçte yapmışlar. Yani minimum iki hafta üç haftaya, maksimum da iki aya falan bunun düzeleceğini düşünüyorum. Zula'yı bırakımı bence bırakabilirsiniz fakat bırakmayabilirsiniz. Ve hesap satmak zor şimdi. Hesabını satmanız lazım şimdi. Hesap satmaz, e, hesap satmak çok zor çünkü fiyatlar bayağı düştü. Açıkçası yani A U G'un fiyatı arttı çünkü arkadaşlar A U G'un biliyorsunuz ki e, bir şey geldi, nasıl diyeyim, e, hasar hasarı arttı A U G'un biliyorsunuz ki. E, bu yüzden A U G'un da fiyatı e, şu an artı altı A U G iki yüz T L'de yani bulabilirsiniz. <coughs> Konuşamadım. O derece. A W P'ye gelirsek arkadaşlar A W P'de e, biliyorsunuz nerf yedi. Bu nerf'ten sonra herkes Kar doksan sekize geçmeyi düşünüyor. Fakat A W P oynayanlar yine var. Geçer misiniz? Ben geçtim bile arkadaşlar. Fakat bu hesapta artı altı A W P olduğu için artı olarak oynuyorum. Hoppa, iki kişi.
Kelle avcısı.
M dört A birde kuantumlu vardı, tercih edebilirsiniz. Artı altı basarsınız. Çünkü M dört A birin hem materyali az arkadaşlar hem de yani daha çabuk basabiliyorsunuz.
Bomba kuruldu. Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Mesela artı altı M dört A bire artı dört M dördün şeyini basarsınız. Materyalini basarsınız mesela. Çünkü arada silah ve güç farkı var. Birinin hasarı maksimum otuz iki iken birinin hasarı otuz altı veya otuz dört. Ee, evet arkadaşlar, bugün videomuzu sevdiyseniz beğen tuşuna gömçürmeyi, patlatmayı, nükleer bomba atmayı unutmayın. Bugün bölümümüzde Zula hileden e, konuştuk. Ama Zula Süper Lig'i bitirdiği zaman da hemen o demir bayağı veriyormuş bu arada. Süper Lig'i bitirdiği direkt aynı günde hileyi bitirebilir. Fakat bu o kadar kolay değil arkadaşlar. Hepiniz hoşçakalın. Seviliyorsunuz Hikmet Hacizade. Bu arada izlenmeler biraz düştü son zamanlarda görüyorum. Onu da artıra, artırmak için Facebook gruplarında arkadaşlarınızla her yerde paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın arkadaşlar.